dokuz bin kadın antidepresan kullanırken erkeklerde iki bin dört yüz. Kadınların ruh sağlığı daha mı bozuk?
E, duygu dünya şöyle, kadınlar duygu dünyaları daha geniş olan, duygu dünya hassasiyetleri daha e, derin olan, erkeklere göre e, matematiksel boyuttan duygusal boyutu önde olan, o nedenle e, bu çelişkilerde ruhsal sorunları daha yoğun hisseden e, ve yoğun yaşayan, o nedenle ilaç e, ihtiyacı daha fazla.
Ha. İlaç kullanımında o yüzden fark. Yine eğitim eğitim dediniz, disipline dediniz ve çok önemli bir konu. Alo sağlık hattı kaç diye sorduk sokaktaki vatandaşa. Yani bir acil hastalık olduğu zaman ya ambulans çağıracak ya da alo sağlık hattını arayacak. Bakalım ne kadar biliyorlar. Şimdi o görüntüleri izliyoruz. Siz de Allah korusun bir hasta olduğunuz zaman kaç numarayı arayacağınızı biliyor musunuz? Önce görüntüleri izleyelim. Sonra böylesi durumlarda ne yapacağız sorusuna cevap arayalım.
Alo sağlık hattının numarasını biliyor musunuz?
yüz yetmiş olabilir mi?
yüz on iki mi? yüz...
O ambulans ya.
Yok, ambulans o.
Alo sağlık hattının numarası nedir?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
yüz seksen yedi. yedi.
yüz seksen yedi diye biliyorum ben de.
yüz seksen iki olması lazım. Bu doktorları falan şikayet etmek için galiba.
Alo hat. yüz seksen altı değil.
Alo sağlık yüz seksen iki değil miydi? yüz seksen iki değil mi?
Kaçtır alo sağlık?
Vallahi sağlığımız yerinde de içinde sağlığı sorduk ne numarayı.
yüz seksen iki diye biliyorum.
Siz biliyor musunuz beyefendi?
Efendim?
Alo sağlık numarası nedir?
yüz iki mi yüz üç mü? Öyle bir şey yok.
yüz seksen iki.
Alo sağlık hattını bilemem de yüz on iki, yüz seksen ikiyi arıyoruz biz şeyi.
Ben bilgisayarla yapıyorum onu ben. Hiç aramadım.
yüz seksen iki. Bir yüz seksen dört var.
yüz seksen dört ne?
E, o Sağlık e, Bakanlığı yazıyor.
Evet sevgili izleyenler, Özlem yine kulağımda reklam reklam diyor. E, bu soruların cevabını alacağız. Allah korusun başımıza bir şey gelirse sağlık açısından ne yapmamız gerektiğini kısa bir reklam arasından sonra size paylaşacağız ve sizleri biraz daha uykusuz bırakacağız. Sonra yataklarınıza göndereceğiz. Genç Bakış bugün erken girdi. Çünkü sağlığımız her şeyden çok çok önemli. Sağlık yoksa gerisi hikaye diyoruz. Şimdi bir reklam arası daha. Evet sevgili izleyenler, İstanbul'dayız, Medipol Üniversitesi'ndeyiz ve öğrenci arkadaşlarımızla birlikte Türkiye'nin sağlık sorunlarını konuşuyoruz. Sayın Bakanımız kısa kısa sorularla gerçekten çok hızlı ve tempolu bir şekilde pek çok konuya açıklık getirdi. Biz siyasetle konuşacak diyorduk çünkü İstanbul gibi çok zor bir yerde çok uzun süre e, il başkanlığı yaptı. Siyasetin nabzını en sıkı şekilde tutan e, isimlerden birisi. yedi Haziran'la ilgili biraz yorumlarını da alacağız ama önce sağlık diyoruz. Programımızın sonlarına doğru o konuda da biraz bilgi rica edeceğiz. Evet, Reklamlara gitmeden önce acil bir durumla karşılaştığınız zaman hangi numarayı ararsınız diye sorduk. Herkes yüz birden başlayarak yüz seksen dörde kadar, yüz seksen sekize kadar gitti. E, bu konuda efendim ne yapılması gerekiyor? Öğrenciler bir bir iki, bir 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 sekiz, bir sekiz dört gibi daha kolay öğrenir deniyor. E, hangi durumlarda hangi numarayı aramamız gerekiyor?
Şimdi bir defa e, çok önemli bir şey, hayati konular, ambulans konusu yüz on iki.
Evet, bir bir iki.
Bunu bir bir iki, yüz on ikiyi asla unutmamalı. Çünkü en acil trafik kazasıydı, krizdi, olağanüstü, sağlıkla ilgili en acil olan yüz on iki. Dolayısıyla bir bir ikiyi öyle veya böyle biz yetmiş sekiz milyon ülke insanımızın işte yedi yaş altı dediğimizde bıraktığımızda yetmiş milyona mutlaka bunu e, e, aynı her yerde yüz on iki dediği zaman sağlıkla ilgili e, bir konu olduğu zaman yüz seksen dört.
Türkiye'nin her yerinde aynı mı efendim?
Yani bir şey sormak istiyorum, danışmak istiyorum, şikayetim var. Bütün bunlarda yüz seksen dört onlara yirmi dört saat hizmet veriyor. Bu ikisi esasında işin ana gövdesini oluşturuyor.
Olur.
Diğer detaylar işte sigara bırakma yüz yetmiş bir. Şimdi yeni bir hat getiriyoruz uyuşturucu ile ilgili e, mücadele ve destek, e, destek hattı. O da yüz doksan bir olacak. yüz yetmiş bir, yüz seksen bir e, bunları e, sorunu olanlar süreç içinde öğrenir ama yüz on iki ve yüz seksen dört hafızamızda sağlıkla ilgili. Birincisi asla unutmamamız gerekiyor, yüz on iki acil. Sağlıkla ilgili sorunum var yüz seksen dört.
Evet, en arkadan alıyoruz.
Sayın Bakanım merhaba. Ben e, fizyoterapi ve rehabilitasyon dördüncü sınıf öğrencisi Gökçe Bener. E, iki ay içinde de mezun oluyorum inşallah. Öncelikle o yüzden tüm fizyoterapistler adına size çok teşekkür etmek istiyorum. E, uzun zamandır beklediğimiz bir yasamız vardı ve bunu hükümetimiz zamanında aldık. Ee, ama yine de bu yasanın işleyişinde bir takım problemler var. Ee, sorum da bu yönde olacak zaten. Öncelikle mesleki otonomimiz yok. Dolayısıyla Hollanda, e, Amerika ve İngiltere gibi birçok ülkelerde hasta hekim tarafından tanı aldıktan sonra fizyoterapiste direkt olarak geliyor ve e, fizyoterapist de kendi tedavi programını, tanıya uygun tedavi programını kendi çizip kendi uyguluyor. Çünkü bizim aldığımız eğitim de bu yönde. Ee, Ben bir öğrenci olarak soruyorum, bizim mesleğimize bu otonomi ne zaman gelecek? Çünkü otonomisi olmayan bir meslek gelişmekte gerçekten çok büyük zorluklar yaşıyor. Ee, Bir öğrenci olarak sizin bu konudaki düzenlemelerinizi, görüşlerinizi merak ediyorum. Çok teşekkürler.
Evet.
Ve sadece galiba iki kişi atamışsınız, ona tepki vardı. Niye bu kadar az atandı mı?
Şimdi burada tabii o atama kısmındaki sorun ayrı, bu sorun da ayrı bir şey. Şimdi tabii meslekte otonomi dediğin zaman e, bu meslekte otonomi yok. Bu meslek esasında çok paydaşlı. Artık hekim bile tek başına otonomi değil. Ee, bir nörolojik hadisede dahiliyecisi de devreye giriyor, nörolojisi de, nöroşirurjiyeni de. Dolayısıyla bir de uzmanlık giriyor, yalnız hekim değil. Dolayısıyla burada bizim yönetmenliği çıkartmakta çok önemli çatışmaları yaşıyoruz ve o nedenle bu çatışma sürecinde bir türlü yönetmenliği çıkartamıyoruz. Bir tarafından diyoruz ki sağlık hizmeti sunumu mutlaka hekim kontrolünde ve o alanın uzmanı kontrolünde olmalı. Yani bir ortopedist, bir fizik tedavi uzmanı, bir nöroşirurjiyen bu anlamda e, yol haritasını belirler, tedaviyi düzenler, kontrollerini yapar. Fizyoterapist de bunun uygulamasında e, e, doktor kontrolünde uygulamayı yapar. Şimdi Türkiye'deki genelde e, e, mesleki olarak düşünülen bu. Ama fizyoterapist de diyor ki doktor teşhisi koysun, ondan sonra tedaviyi ben eğitimini aldım, tedaviyi ben yapayım. Şimdi burada Şimdi burada sizin, sizin gönül sizin gönül dünyanız bunu böyle arzu ediyor olabilir. Ama hiç unutmayın ki tedavi ettiğiniz veya etme arzusunda olduğunuz insandır. Ve insanın insanın e, birçok yönüyle o zaman tıp eğitimine gerek yok der. Sizi yalnız fizyoterapist olarak yetiştirelim. O zaman tıp eğitimi. Hatta uzmanlığa gerek yok, yan dala gerek yok. Bu, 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 bu meslekte otonomi, hele hele fizyoterapist ve otonomi diyorsanız şu anda bizim çatıştığımız ve bir türlü yönetmenliğini çıkartamadığımız konu bu. Çalışmalar devam edecek. Alandaki uzmanlarla farklı çalıştaylar yapıyoruz. İnşallah e, sizin için doğru değil, sağlık alanındaki gelişmeler için, tıp alanındaki uygulamalar için doğru kararı veririz.
Evet.
Evet.
Diyarbakır'dan bir konuğumuz arıyor.
Alkış gelmedi ama yapacak bir şey yok.
Evet, evet. Salih Bey arıyor Diyarbakır'dan. İyi geceler efendim. Buyurun.
İyi geceler Abbas Bey. Şimdi Sağlık Bakanı iki sorun var.
Evet.
Şimdi biz Diyarbakır'ın merkez köyünde oturuyoruz. Dinliyor, ses geliyor mu?
Evet. Geliyor.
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 Sayın e, e, Abbas Bey, Diyarbakır merkez köyünden oturuyorum. Şimdi bu aile hekimi, aile hekimi on beş yirmi günden bir geliyor. Aile hekimi gittikten sonra çocuklar hastalıktan sonra şimdi merkeze indiğimiz zaman, hastaneye gittiğimiz zaman çocuklara iğne verdiği zaman iğne yapacak kimse yok.
iki üç sefer de yüz seksen dört şikayet hattı da aradım. Kimse kulak asmadı. Şikayetim geri dönmedi.
Evet.
Bu önergem var Sayın Bakan'la.
Evet. Bu kadar. Evet Sayın Bakan.
Bu kadar. İyi akşamlar diliyorum size.
Şimdi bir defa birinci kısmı tabii ne kadar realdir analiz ettiririz ama asla hiçbir yerde on beş yirmi günde aile hekimi gidiyor diye bir sistem söz konusu değil.
Teşekkürler. Hı hı.
Yani bizim haftalık gün ve saatleri belli, uzak köyler açısından tabii dolaşılıyor.
Köyler dolaşılıyor sürekli olarak.
Ama bu hiçbir zaman on beş yirmi gün falan değil. Haftanın içinde bir en asgari bir gündür. Saati ve günü belli olarak. Ee, ama ortalamamız en az iki gündür. Ortalamamız en az ortalama iki gündür. Ee, o nedenle ama tabii has, kişi onu çarşamba gün ihtiyacı oldu. Bir yirmi gün sonra tekrar bir çarşamba ihtiyacı olduysa yirmi gündür görmüyorum diyebilir. Ama onlar duyuruluyor, planlı, düzenli. Ee, ya muhtarıyla daha iyi iletişime geçecek veyahut da oradaki kurumumuzla iletişimini arttıracak. Ee, normalde haftada asgari iki gün bütün köylerimize gezici aile hekimlerimizin.
Dolaşma. Peki gitmiyorsa burada olduğu gibi yüz seksen dördü mü arasın?
O, o bir, o, tabii tabii yüz seksen dördü arayacak. Bizim her ilde halk sağlığı müdürlüklerimiz var. Hemen oraya müracaatını yazılı, yani telefonla yapamadığını telefondan söylediği gibi e, ihtimal olarak çok zayıf bir ihtimal.
Evet.
yirmi dört saat ve biz bunları hep rapor olarak değerlendiriyoruz.
Siz İstanbul İl Başkanı iken yirmi dört saat açıktı telefonlar.
İşte
Size ulaşmak her zaman için mümkün.
hayır, şu anda da şu anda da buradan salondan veya biz yüz seksen dördü arayabiliriz.
Bakan olunca da mümkün.
Ee, ama e, bizi izliyorlarsa tabii ki e, eksik ama
Evet sevgili izleyenler, yüz seksen dördü arayın. Bir sorun varsa hemen bize yazın ki biz de hemen Sayın Bakan'a iletelim.
evet.
Efendim bu hafta içinde bulunduğumuz hafta kanser haftası. Kanser haftası kutlanılmaz ama Arzu Kılıç biraz da ironi bir şekilde kanser haftamızı kutluyor. Diyor ki ben kanser hastasıyım, Çorlu'da oturuyorum. Çorlu Devlet Hastanesi'nde kemoterapi görmekteyim. Ancak onkolog doktor iki bin on dört Haziran ayında işbaşı yapıp iki bin on beş Ocak ayı sonunda rapor alıp sonra da eş tayin sebebiyle gitti. Trakya bölgesinde onkolog sadece Edirne ve Tekirdağ Üniversite Hastanelerinde var. Çok ama çok ağır ve yoğunlar. İlaç yazdırmak için bile Tekirdağ'a gidip hasta halimizde sıra bekliyoruz. Sizden ricam Çorlu Devlet Hastanesi'ne acil bir onkolog diyor.
Notunu aldık.
Evet, Arzu Kılıç.
Evet.
Evet, soruları alıyoruz. Buyurun. Arka tarafta mikrofon, o konusu sonra daha sonra size gelir. Mikrofonsuz sesiniz yayına gitmez. Arkadaki siz sorduktan sonra öne arkadaşa iletin sorunuzu. Buyurun.
Ee, İyi akşamlar herkese. Ben Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesinden geliyorum. Dönem altı öğrencisiyim. Adım Merve Şambel.
Ee, ben tabii ki bir son sınıf öğrencisi olarak kaygım T U S. Ee, kontenjanlar çok fazla arttırılırken görüyoruz ki uzmanlık kontenjanları çok fazla artırılmıyor bununla paralel olarak. Aynı zamanda Sayın Bakanımız birçok e, e, yeni hastanelerin açılacağını söyledi. Anladığım kadarıyla ikinci basamak sağlık hizmeti verilen bu yerlerde şu anki uzman açığı daha da derinleşecek. Bunun için e, bir planınız var mı? Ben şahsen T U S kontenjanlarının arttırılmasını diliyorum sizden.
Şu T U S belasından nasıl kurtulacağız diyorsunuz değil mi? T U S çok zor.
Kesinlikle. Ee, bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi e, bizim bakanlığımızın adı Sağlık Bakanlığı. Aslında Hastalık Bakanlığı değil. Dolayısıyla bizim aslında bu işi yaparken tanı ve yani tedavi olarak e, çok küçük bir basamağı oluşturması gerekiyor bu durumun. Yani aslında bizim koruyucu hekimlik yapmamız gerekiyor. Yani bize derslerde öğretilenler genellikle biz bir hastalığı eğer oluşmadan önleyebilirsek asıl başarı budur şeklindeydi. Dolayısıyla ben birazcık koruyucu hekimlik hizmetlerinin sanki geri plana atıldığı gibi bir kaygım var. Çok kısa bir şey daha söylemek istiyorum.
Tamam, ne olur.
Edirne'den uzun yoldan geldim. Bunun kontenjanını kullanmak, e, kullanabilirim diye umut ettim. E, şöyle ki sağlıkta şiddet e, şu an çok fazla var. E, sanki bizler hastalara zarar vermek için okuyormuşuz gibi bir algı oluşturuluyor. E, yani ben hani hem medya olarak hem de bireysel boyutta bunun cezai yaptırımlarının yeterli mi veya bunda nasıl bir düzenlemeye gidilecek bunu merak ediyorum. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Mikrofonu hemen ön tarafa iletirseniz buyurun efendim.
Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii buradan Edirne'ye de selam gönder. <laughs> Evet.
Seçmenlerinizle birlikte gelmişsiniz.
Evet. Şimdi e, çok doğru söyledi. Ben de bu cümleyi zaman zaman söylüyorum ya. Keşke e, adımız e, Hastalık Bakanlığı olacak. Çünkü hep hastalık konuşuyoruz. Yani esasında Sağlık Bakanlığı adımız. E, biz bu yıl itibariyle Sağlıklı Yaşam Kültürünü Teşviki diye bir e, projeyi Türkiye kamuoyuna mal etmeye çalışıyoruz. E, çünkü hasta olmadan önceki boyutu ne kadar güçlü hale getirirsek hastalıklarla uğraşma e, alanı o kadar daralır. E, sağlıklı birey, sağlıklı aile ve sağlıklı toplum. E, az önce de söylendi, e, bu hafta kanserle mücadele haftası. Ve bugün de e, bir kanser etkinliğinden geldim, e, Çalıştay'ından.
Kanserde artış var mı efendim? Özellikle Trabzon'da ya da Karadeniz'de öyle bir söylenti var.
Şimdi şöyle, e, bir defa Türkiye son on yılda yaklaşık yetmiş olan yaşam süresini yetmiş altıya uzattı.
Uzat.
E, ikincisi, teşhis alanlarını ve imkanlarını çok genişletti. E, erken teşhis yine ciddi düzeyde arttı. Erken teşhisi daha fazla yaptık. Tedavide daha önemli altyapıyı oluşturduk. Bir de yaşam süresi e, uzadı.
Uzat.
O nedenle kanser teşhis sayılarında artış var.
E, ama bu Türkiye'de kanser sayısı arttı anlamında bir yoruma altyapısı değil. Ama e, sağlıklı bir e, yaşamla ilgili, e, isterseniz burada bir iki dakika zaman isteyeyim.
Tabii.
E, dünya istatistikleri de araştırmaları da bizim TÜİK'in verileri de bireye mutlu olmak için en çok neyi önemsersiniz, neyi istersiniz diye sorduğunda yüzde seksen beş merkezli sağlıklı olmayı diyor. Türk toplumu yüzde seksen beş sağlıklı olmak diyor. Peki en çok neden korkarsın? Hasta olmaktan diyor. Şimdi elimizde iki tane güçlü veri var. Bir, mutlu olmak için sağlıklı olmayı arzu ediyor. Korktuğu da hasta olmak.
Hasta.
Peki en çok ne hastalıktan? Kanserden korkuyorum. Kalp krizi geçirmekten korkuyorum. Kronik işte şeker gibi, kronik diyabet gibi kronik hastalık. Korktuğu üç hastalığın, en çok korktuğu üç hastalığın bütün tedbirleri yüzde doksan kendi elinde. Bu üç hastalığın da ana nedeni bir, birinci sırada tütün, tütün ürünleri yani sigara. İki, sağlıksız beslenme ve obezite. Üç, hareketsiz yaşam. Şimdi kendimizi, yaşam kültürümüzü, yaşam felsefemizi sağlıklı bir yaşama kurgulamamız gerek. Kötü alışkanlıklardan uzak duracağız. Sağlıklı beslenmemizi ve hareketli yaşamı merkeze aldığımızda kanser riskimiz bugünkü veriler en az yüzde altmış azalıyor. Şimdi yüzde altmış büyük bir oran. Diyabet hastası olma riskimiz en az o kadar azalıyor. Kronik bir hastalığın muhatabı olmak o kadar azalıyor. Ve sigara ile olan mücadelede iki bin sekiz iki bin on dört sonu itibariyle Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye araştırması e, tütünle mücadeledeki e, başarımızın yüz bin ölümü önlediği yönünde Dünya Sağlık Örgütü'nün dünyaya e, araştırmasını sundu. iki milyon iki yüz bin civarında vatandaşımız tiryaki sigarayı bıraktı.
Evet.
Ve e, sigara nedeniyle ölümler Türkiye'de akciğerde kırk bin, toplam ölümlerde yüz bin.
Peki güzel.
iki bin kırk yılına olan projeksiyonda, yani tütünle mücadelemizi bu şekilde devam ettirdiğimizde e, iki bin kırk projeksiyonu dört buçuk milyon insanın akciğer hastalığı ve diğer kanser, kanseri ve diğer kanserlerden ölüm riskini düşünebiliyor musunuz? Bu ülke insanının dört buçuk milyonunun ölüm riskini Sigara ile olan mücadelede başarıyoruz. Bunun yanına sağlıklı beslenmeyi, obeziteyle mücadeleyi ve hareketli yaşamı konuştuğumuzda evet, Sağlık Bakanlığı daha çok bunları konuşmalı.
Evet. Efendim biraz, biraz önce yüz seksen dört dedik.
Teşekkür ediyorum. Şiddet konusunda evet, yani açıkçası bizim içimizi en çok e, acıtan sağlıkçıya, hekime şiddettir. Bu anlamda kamuoyunun duyarlılığını istiyoruz. E, hekimine sahip çıkmasını, hemşiresine, sağlık çalışanına sahip çıkmasını istiyoruz. Çünkü en zor zamanda ve en acil zamanda ona teslim olacaktır. Hekimlere göz bebeğimiz, canımız, ciğerimiz gibi bakmalı. Yasal düzenlemeler, geçtiğimiz yıl yasal düzenlemelerle savcı ve hakimlere tutuklu yargılama hakkını verdik. Dolayısıyla şiddet uyguladı mı, kapıyı pencereye indirdi mi, elini kaldırdı mı, hakimlerimiz ve savcılarımız yasal düzenlemeyle tutuklu yargılama. İkincisi bu yeni çıkan, şu anda Cumhurbaşkanımızın onayında olan iç güvenlik yasasıyla da polislere yirmi dört saate kadar gözaltı yetkisi verdik. İnşallah bu gözaltı, yani o anda yanlış yapan bir gece polis nezaretinde kalacağını bilmeli.
Evet.
Hekime, hemşireye, sağlık çalışanına veya çalışma ortamını bozanlara asla toleransımız olmadı ve olmayacak. Bütün buna rağmen tabii ki az önce bu girişte söyledik. Her gün iki buçuk milyon insanın, dertli ve sorunlu insanın girip çıktığı mekanları yönetiyoruz ve onlara hizmet ediyoruz.
Çok büyük rakamlar. Efendim Murat Çelik yüz seksen dört ile ilgili bir sorusu var, enteresan. Az önce Ankara'da özel bir hastanenin acil servisi ile yaşanan büyük bir sıkıntıyı yüz seksen dört nolu hatta şikayet ettim. Özel hastaneler bize bağlı değiller, tabipler odasına şikayet edin dediler. Anlayamadım. Sayın Bakan bu konuda ne diyor diyor.
Yani e, özel hastaneler de bize bağlı, üniversite hastaneleri de bize bağlı.
yüz seksen dört biz... E,
yüz seksen dördün böyle bir sorunu biz yarın yönetimde değerlendiririz.
evet, son soruları alıyoruz artık, buyurun.
Öncelikle geç de olsa geldiği için teşekkür ederim. Ben e, Medipol Üniversitesi Hemşirelik e, Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, size toplamda üç tane sorum olacak. Geç geldiği için hızlı hızlı soracağım ama toplamda sormak zorundayım.
Üç tane şimdi... Tamam. Tamam.
Çünkü gerçekten önemli konular ve geç gelen bir mikrofondan konuşuyoruz. O yüzden şimdi başında...
Sonuna kadar geldiği zaman mesele yok.
Iste ha, tamam, önemli değil. <laughs> Hemşirelik, şimdi hemşirelik yardımcılığı... E, kapalı değil, değil mi?
Açık.
Hemşirelik yardımcılığı ibaresi altında bir kanun düzenlediniz. E, oysa ki seneler